Evet, gelelim Meksika Grand Prix'sine. Yani en ikonik, en olaylı yarışa. Şimdi şampiyona burada kızıştı. Artık puan farkları azaldı. Lando Norris, Piastri ve Max Verstappen arasında. Piastri hala şu anda, yani normalde şu an ben çekerken tabii ki de Lando Norris şampiyona birincisi ama Piastri şu anda, yani ben Meksika anlatırken birinciydi. Ya artık böyle sıralamada şeyden bahsetmeyeceğim. Q1'de Q2'de kim elendi ondan bahsetmeyeceğim. Sıralamanı direkt Q3'ünü anlatıp geçeceğim. Yani çünkü Q1'i kimse sallamıyor. Kim sallıyor Q1'i? Zaten geçecek olan adamlar belli. Elenenler hep belli. Colapinto, işte Bortoleto, ondan sonra Liam Lawson, Tsunoda. Hep aynı adamlar abi. Ben artık bu hepsini bunları anlatacak değilim. Biz de insanız yani, yoruluyoruz. O yüzden artık bundan sonra direkt sıralamadaki detayları anlatacağım. Yani kim pole aldı, hızı nasıldı, ondan sonra işte hangi taktiği kullandı, ne yaptı falan filan bunlar. Bundan sonra böyle anlatacağım. Ki Meksika'da buna başlıyorum artık. Şimdi sıralamanın başlarında, yani Q3'ün başlarında diyeyim. Piastri hep işte 7 falan, 6-7 o civarlarda dolaşıyor. Daha sonra Lando Norris dakika bolken Q3'ün başlarında ön sıradaydı. Dedik ki Lando Norris pole alabilir. Ben bunu söylemiştim bu arada. Lando Norris pole alabilir diye. Ama ben P4 diye tahmin ettim şimdi. O yüzden şey yapamayacağım. Ben belki DNF olur bir şey olur falan diye tahmin etmiştim. Daha sonra Q3'ü böyle daha hani dakika 7. dakikalarında falan Leclerc'in pole aldığını gördüm. Ferrari hızlıydı burada. Yani nasıl başta o kadar hızlı olup da yarışta bu kadar berbat olabilir, onu da tam çözebilmiş değilim. Yani Piastri bence mental olarak çöktü, ben size söyleyeyim şunu. Bak Hamilton gibi o da çöktü. O da gitti. Hani biz diyorduk işte soğuk adam, şu adam, bu adam. Herif bir iki tane DNF oldu. Direkt affedersiniz dağıttı yani. Böyle olmaz. Böyle bir şampiyona yarışına giremezsin sen. Sen bu kafayla. Ki zaten herif tur atıyor. Her tur attığı üçüncüydü Q3'te. Mesela Leclerc işte 1.15.991 ile birinciydi. Sonra bir baktık Verstappen ikinci oldu mesela. Ardından da yani ben bir ara bir Leclerc harbiden pole alabilir mi diye düşünmedim değil. Düşündüm de. Yani bir baktık Hamilton 2, Leclerc 3, Norris 1. Tamam, pole buradan başlıyorlar. Ki Verstappen'de 0.4 saniye fark vardı arada. Verstappen 4. sıradaydı mesela. Hani ben dedim ki ha dedim Leclerc, Hamilton dedim podyum geliyor. Abi çünkü adamın hiç podyumu yok mu sana? Gözünü seveyim. Bir tane podyum yapın şu adama ya. Meksika'da bari bir tane podyum yaptırın şu adama ya. Bir tane podyum abi, bir tane ya. Yani herif Ferrari'de o kadar başarısız bir dönem geçiriyor ki herif tersten rekor kırıyor mesela. İşte neydi geçen Pit Crew'da paylaşmıştık. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama herif bir şey yapamama rekoru kırdı yani. Yapamama rekoru kırdı lan. Böyle bir rekor mu olur yani? Böyle bir şey olabilir mi sence yani? Koskoca Hamilton. Ha şöyle bir şey de var. Hamilton'ın Ferrari'de podyum yapma ihtiyacı mı var? Yok. Niye? Herifin 7 şampiyonluğu var. Kim bunu inkar ediyor? Kimse inkar edemiyor mesela. Niye? Herif almış zaten alacağını. 2007'de almış, 2008'de almış. Ondan sonra işte hibrit dönemde almış. 4 tane arda arda almış. Yani kim bunu inkar edecek? Ha, Verstappen 5. alır şimdi. Tamam mı? Derler ki bu adam Goat. Hamilton'ın bir altına yazarım mesela. Bak ben öyle oldu. Verstappen'i. Yani şu an herif Hamilton gerçi dönemlere göre değişiyor. Öyle bir şey de var. Ama ben Verstappen'i mesela atıyorum. Şimdi ilk şeyde benim çocukluğum Schumacher var abi. İlk sırada her zaman Schumacher var. İkinci sırada ben bana göre. Bak bana göre. Senna yok. Bak Senna yok. Senna tek liste ben. Senna tek liste bendeki bu arada. Sonra Hamilton'ı yazarım abi, tamam mı? İkinci sıraya. Üçüncü sıraya Verstappen'i yazarım bak. Benim ilk üçüm böyledir. Dörde de Leclerc'i yazarım. Herif şampiyon değil ama iyi sürüyor.
Sonrasında Russell'ı yazarım mesela. 6'ya 7'ye Norris yazarım. Alonso'yu yazarım lan sonra, hatta Leclerc'ten sonra. Russell da boş ver. Alonso'yu yazarım. Herifin iki şampiyonluğu var. Neyse, ben bununla ilgili bir video fikri aklıma geldi. Şu an onu yapacağım. Gelelim yarışa. Şimdi yarış anı sezonun en inanılmaz yarışıydı. Bunu kimse inkar edemez. Herifler bütün sezon bekledi, bekledi, bekledi. 20. yarışta dediler ki biz bir yarışalım ya falan yaptı böyle herif. Gerçi bak harbi diyorum. Herifler böyle 20 yarış falan durdular. Kalan 19 yarışta dediler ki ya biz böyle köfteden yarışalım, şey yapalım, takılalım falan filan. Ulan 20. yarışa geldik, hepsi birbirine kafa tutuyor. Ferrari kafa tutuyor. Red Bull kafa tutuyor. McLaren kafa tutuyor. Ama bak bu yarış özelinde konuşuyorum ha. Genel sezon olarak demiyorum. Herifler birbirlerine kafa tutuyor. Lan ilk viraja iki Ferrari, bir McLaren, bir de Verstappen beraber girdiler. 4 kişi girdiler lan bir viraja. Bir viraja 4 araç girdi kardeşim. Tabi Verstappen şey yapamadığı için çimenlere doğru gitti de. Çimenlerde yakaladı şu adam geliyor. Çimenlere sürme, çimenlere sürme diyen adam var ya. O video çok komik ya. Neyse, konudan bağımsız. Yani Hamilton'la Verstappen'in tekrar kapıştığını gördük bu yarışta. Leclerc o sırada tabii o kaos arasında Leclerc ikinci sıradaydı. Ardından da Russell da tabii bir sıra kaybetti orada. Verstappen geçince. Şimdi burada en karsız adam Piastri. Ya Piastri yarış esnasında start anında Haas'a geçildiğini gördüm. Bak Haas'a bir karba geçildi. Haas'a geçildi. Tsunoda falan geçti yani herifi. Yani tamam kaos vardı okey de birader biraz da sen sür yani. Biraz zorla kendini ya. Push ya. Daha sonra Lewis Hamilton'a Verstappen'le kapıştıkları sırada çok ufak bir temas yaşadılar. Verstappen şikanı kesti. Ha, direkt çimenlerden Hamilton önüne geçti. Bu adama bir ceza çıkmadı buradan. Bak buradan ceza çıkmadı ha bu herife. Kimse ceza vermedi bu herife. Daha sonra gene aynı turda 6. turda Hamilton Verstappen'i geçti. Yani geçmeye çalışıyordu. Verstappen engelledi, tamam mı? Ardından da Verstappen engelledi herif gene çimenden geçti. Abi tak diye Hamilton'a ceza yapıştırdılar. Bu arada Verstappen'le Hamilton kapışırken de Bearman'ın şeyle geçtiğini gördük. Red Bull'u geçtiğini gördük. Verstappen'i geçtiğini gördük. Yani Verstappen burada çok zorlandı bu arada. Ama herif de iyi sürdü. Kötü sürdü diyemem. Ama adam 10 saniye ceza da verilmez abi Hamilton'a ya. Ya adam 10 saniye ceza. Ya o da sırf nedenmiş biliyor musunuz? Şimdi Meksika Grand Prix'sinde şöyle bir yer var, tamam mı? İkinci virajın pardon. Şimdi ilk virajı geçtikten sonra ikinci virajın o kısmında o S virajında, S diyeyim direkt. Şimdi oraya bir asfalt alan yaptılar, tamam mı? Kaçış alanı diye. Eğer o kaçış alanından geçersen bir şey olmuyor. Ama çimenden geçersen ceza alıyorsun. Zaten işte Hamilton'ın da cezası olunca zaten 24. turda pite geldi. Herif şimdi orada 10 saniye kaybetti. T ebesinin örekesine çıktı herif yani. Neredeyse son sıralara falan çıktı. Şimdi daha sonraki turlarda da, lerden sonra daha doğrusu Russell'da şöyle bir telsiz mesajı geldi. Dedi ki benim dedi arkamda Piastri var dedi. Adam hızlı geliyor. Dedi ki benim tempom var. Ben dedi şey istiyorum. Yerimi değiştirmek istiyorum dedi Antonelli ile. Dedi ki ben dedi podyum yapacağım. Podyum işi bende dedi. Dedi ki ben dedi Haas'ı geçerim. Haas bu arada 3. sırada. 1 mi? 40. turlarda 3. sırada. Herif kaç tur? 2. sıradaydı. Şey 3. sıradaydı pardon. Russell dedi ki bana dedi şeyim ver, yerimi ver. Ben dedi şey yapacağım. Ben dedi Haas'ı geçeceğim, podyum yapacağım falan dedi. Herif geçti herif harbiden. Abi de şey diyor sonra geçemezsem diyor vallahi diyor söz veriyorum yerimi vereceğim falan yap. Sonra Piastri ve Antonelli'nin aynı anda pite geldiğini gördük. Burada undercut ne dediler Antonelli Piastri için ki onlar da geldi o sırada. Tabi bunların geldiği gören Hamilton o da hemen girdi. Soft lastikleri taktı. Ya Hamilton'ın podyumu yediler ben söyledim özetle. Dedi ki ben dedi yerimi yeri vereceğim demişti yani Russell.
Eğer geçemezsem şeyi Haas'ı. Oscar Piastri Russell'ı da geçti bu arada o sırada yani. Herif şeyden de oldu. Ne derler ona? Yerinden de oldu yani. Ki tabii daha sonra Antonelli'ye yerini geri verdi. O ayrı bir mevzu da. Tabii arka tarafta kıyamet koparken bunlar böyle birbirleriyle yarışırlarken falan. Tam 70. turda bir efsane olay oldu. Bir baktık Verstappen Leclerc'e yetişiyor. Yaklaşıyor. Bu arada Norris farkı 30 tura falan, 30 saniye çıkarmış. 30 turaya. 30 saniye çıkarmıştı. Verstappen Leclerc'in arasındaki fark 0.4-0.7 saniye falandı böyle, tamam mı? Tam 70 tur boyunca bu çekişme yaşandı böyle. Tam şeye geldiler böyle son tur. Hani o düzlük var ya. Tam oraya geldiler. Güvenlik aracı çıktı. Hemen güvenlik aracı çıktı. Tabii ne çıktı onda? Sainz Efendi bariyere girdi. Ama böyle girdi. Herif aslında dışarıda. Hani safety car'ı gerektiren bir durum yok. Yarışı engellemiyor. Bariyeri engellemiyor. Bak kırmızı bayrak zaten bariyer yamulursa falan çıkıyor kırmızı bayrak. Bayraklık bir durum diyor yok. Herif güvenli bir yere gitmiş. FIA diyor ki ya yangın ihtimaline karşı biz orada bir şey çıkardık. Güvenlik aracı çıkardık. Güvenlik aracı çıkardık kardeşim. Verstappen 3. bitirdi. Leclerc 2. bitirdi. Bak tamam bundan şikayetçi değilim. Hani Verstappen şampiyon olması ister miyim? İsterim. Bak kesinlikle isterim. Ama ben tifosi sayılırım yani. Ben Leclerc'i de severim. Şimdi burada diyeceksiniz ki ya işte böyle takım tutam olur falan diye de. Abi ben kazanan adam tutmak istiyorum artık ya. Tifosi kazansın yüzünü seveyim ya. Fenerbahçeli olduğumuz için yüzümüz gülmüyor ya. Vallahi bıktım bu Ferrari'den artık. Yeter ya. Brezilya'da bari bir şeyler yapın kardeş. Şu Hamilton'a bir şey verin ya. Hamilton'a bir podyum verin kardeşim. Kazansın oğlum adam artık. Yeter lan. Neyse dostlar dediğim gibi hani herifler 20 yarış beklediler. Şurada sezonun bitmesine kaldı 4-5 yarış. Dediler ki biz bir yarışalım ya falan yaptılar böyle. Biz bir aramızda kapışalım görüşelim falan oldu. Kötü olmadı. Güzeldi Meksika yarışı. Bence sezonun en iyi yarışlardan biri. Gerçi her zaman demişim sezonun en iyi yarışı vardır gerilerde falan. Hani 20 yarıştır sonuçta. Vardır bir olaylı olaylı bir güzel yarış. Singapur gibi sıkıcı olmaz. Mesela Singapur, Monaco. Abi Monaco mesela çok sıkıcıydı. Yani McLaren izledik. Yani Lando Norris izledik sadece yani. Başka bir şey izlemedik. Daha sonra işte dediğim gibi Brezilya'da ben bu Hamilton'a podyum yaptıracaklarını düşünüyorum. Mesela Hülkenberg'e podyum yaptırdılar. Abi Drive to Survive bölümü direkt. Ya çünkü oğlum adamlar artık Liberty Media şey düşünüyor. Para, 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 para. Sadece money, just money. Yani herifler izlenmek için her şeyi yaparlar. Bu adamlar böyle bir insan. Bu adamlar Liberty Media MotoGP satın aldığı için ya da tam tersi olabilir. Şu an tam emin değilim bundan. Hani herifler bir şeyler yaptıkları için Liberty Media F1'i satın aldı. Doğru. Şimdi bunlar MotoGP ile bile aynı hafta yarış yapmayı planlıyorlar. Böyle saçma iş mi olur ya? Para için herifler yapmayacağı iş yok. Neyse. Çok uzattık gene. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Brezilya'da ben Ferrari podyum yapacak diyorum. Hadi bakalım. Hodri meydan.